Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Cargo Simulator 2019 oynayacağız. Cargo Simulator 2019'da bugün işte Ankara'yı falan gezeceğiz. Daha doğrusu yük taşıyacağız. Daha yükümüzü almadık. Ben tuş ayarlarını yaparken size de anlatayım bugün ne yapacağımızı. Bugün yani işte en yakın il hangisi ise oraya doğru gitmeye başlayacağız. Ve şimdi başlayacağız. Şimdi şunları da ayarladım mı? Şöyle. Bu ne olsun? Bu da bu olsun. Tamamdır. Tamam. Gidelim hemen. Hızlı bir şekilde. Bize en yakın yer neresi şu anda burada? Hemen bir bakalım. Bitlis'e doğru gidip hemen bir yük alıp gitmemiz lazım. Geriye doğru dönmem lazım. Dönmem lazım sonra da. Okey, anladık. Tamam. Hemen bir dönelim. Oyun bu arada çok güzel. Yani tavsiye ederim size de. Türkiye haritası var yani oyunun. Cargo Simulator 2019 bu. 2021'i çok kasmaya başladı bu aralar. Yani o yüzden 2021'i hiç yani tavsiye etmiyorum eğer telefonunuz düşükse. Yani güç olarak düşükse hiç tavsiye etmiyorum. Bu arada hilelisi de vardı ama hilelisini oynamadım. Nedeni yani sizlerle beraber uğraşıp yapmak istiyorum. Tır sürmeyi de çok seviyorum yani oyunda böyle klavyeyle. O yüzden yani videolarını çok çekmeye başladım. Mustafa Fidan kanalındayız. Bilmiyorum yani iki kanaldan birisini atıyorum bazen video. Yani kapı açıldı. Bir saniye. Yani seviyorum yani video çekmeyi. Ama işte atacak zaman ya da internetim olmuyor. Akşamlar çekiyorum. Saat şu anda kaç hemen size de göstereyim. Saat 11:43. Mazotumuz var. Mazot zaten çok yakmıyor bu. Muş'a kadar sürmeyi düşünüyorum. Hızlıca gidelim. Şu anda dorsemiz yok. Hızlıca gidip bir dorse almamız lazım.
Nasıl ben bunları yaptığımı da size anlattığım bir video var Mustafa Fidan kanalında bu arada. Klavyeyi nasıl bağladığım ya da oyun oynadığımı. Klavyeniz falan ya da yani bunları bağlayacak bir kablolarınız varsa siz de yapabilirsiniz benim gibi. Bulmam lazım. Bu tırın olayı çok kötü yani, hızlı hızlı gitmiyor yani. Hilelisinde benim Ford daha yükseği var. Ford Ekme. Onu kullanıyorum daha çok, onu seviyorum da şey de vardı. Tırın ismini unuttum. Mustafa ile oynuyorum arada bir. Ama size tabii video çekmiyoruz. Nedeni çok ses oluyor yani, arka planda çok ses oluyor. Yani boş olduğum zamanlarda Mustafa uyuyor oluyor. Şu anda Mustafa mesela uyuyor. Mustafa'nın uyuma saatleri bunlar. Bu saatler. Videoyu ben sabah atacağım. Akşam çekip sabah atıyorum yani sizlere. Mustafa'nın saatleriyle benim saatim aynı olsa onunla aynı anda video çekerim. Ben çünkü işte oluyorum daha çok. Okulum tabi var da okul daha açık değil. İşte oluyorum babamla yani, gidip yani iş yapıyorum. O yüzden video atamıyorum. Videoyu da yani videoyu yüklemeye bırakıyorum. Video gelirse geliyor. Size hemen bir geçelim şuraya. Yani bu kabloları uzun zamandır topluyordum yani ben de. Klavye çok iyi oluyor yani benim için. Klavye daha rahat oluyor. Tablet dokunmatiğine çok zarar veriyorum ben daha çok. Şu anda gidiyoruz. Son hız gidiyorum şu anda arkadaşlar. Daha yükselmiyor bu araç. 110'a çıkıyor da o da tepeden aşağı inince. Niye 70 binim var? Ben Mustafa ile oynadığımda bir el oynadım. Uzak bir yere gittim. Bir saniye, mesaj geldi. Ben dönüş yerini mi kaçırdım ya? Şurada, tamam.
Hemen bir tır belirleyelim. Muş'a yakın. Muş. Kahramanmaraş çok uzak. Muş, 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 Muş. Bitlis, Van. Van neredeydi? Bir saniye. Bir saniye. Muş. Bir saniye. Neredeydi Van? Van'a hemen bir bakalım. Bitlis'e yakın mı? Çok uzak ya. Van'a yetiştiremem ben. Video uzar. Çok uzar. Sıkılabilirsiniz. Muş yok mu ya? Muş. Muş. Eğer Muş yoksa başka bir yakın yol bulurum. Hadi. Yok, Muş yok. O zaman en yakın ilçe hangisi bakalım bir. İl, ilçe daha doğrusu il. Diyarbakır'da yakın galiba. Yok. Diyarbakır çok uzak. Yani Bitlis'ten Van'a anca gidebilirim. Bitlis'ten Van. Van'ı seçiyoruz. Zaten Vanlıyım. Güzel olacak benim için. Hemen bir seçeyim Van'ı da. Hızlıca götürelim. Van kaç ton lan? Van'a gidecek olan 15 ton. İnşallah taşırız. İnşallah o kadar gücü vardır bunun. Ben ne yapıyorum ya tuşları? Of. Dorsemizi alalım. Bazen tekte takamayabiliyorum. Evet. Hadi dönebiliriz. Döndük. Hızlıca kalk hadi.
Kavşaktan sola dönün.
Tamam, döndüm. Oo, son anda kurtardım ceza yememekten. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Her like Mustafa'yı sevindiriyor yani, haberiniz olsun. Atmayı unutmayın. Mustafa her like geldiğinde seviniyor benim videolarıma neden sizlere. Aha. İzlenmesi güzel oluyor yani. İzlenmiyor çünkü çoğu video bizim bu kanalda. Bayağı uğraşıyoruz yani.
Yine sırtımızı verelim şu koltuğumuza. Ama çok ses çıkarıyor. Size ses geliyor mu bilmiyorum. Şu anda son hız basmaya çalışıyorum ama araba anca bu kadar. Tırımız inşallah hızlıca gidecek. İnşallah bugün varacağız. Şu anda son hız basmaya çalışıyorum da araba ilerlemiyor, tır daha doğrusu. <laughs> Çok güzel. Mustafa yüksek ihtimalle çekti bu oyunun videosunu da ben izlemiştim çünkü bir ara. Reklam giriyordu. Reklamın nedeni de internete açık olduğundan dolayı benim internetimi kapattım. Videodan önce. Rahatım yani. Ama eğer bir yere çarpıp bozarsam arabaya reklamsız yapmak zorunda kalacağım ve bir ton para gidecek. 4000-5000 dolar. Yani TL daha doğrusu, ne doları? TL var bu oyunda.
Dümdüz ilerleyin.
Tamam kardeşim, biliyoruz. Geçtik. Yapacak bir şey yok. Kapı açıldı. Yolumuz çok uzun ya. 125 kilometre var ya. Bu arada Adana ile Van'ın arasında 500 kilometre var. Yani Bitlis'le de Van'ın 120, yani 400 kilometre. Bu arada biz Mustafa ile öyle bir işsizlik yaptık ki bu 70.000 dolar arkadaşlar. Biz ta Ankara'dan Van'a kadar sürdük. Yani o kadar işsizlik yaptık. 1040 kilometre falan sürdük. Yani işsiz gibi uğraştık. Çok gerçekçi yapmış oyun yapımcısı. Kimse helal olsun valla. Kim bu kadar uğraşır artık? Hiç bilmiyorum. Gram da umurumda değil.
Kavşaktan sağa dönün.
Oyununu ben oynuyorum zaten.
Basıyoruz gaza. 80'i gördük ki güzel. Vites attı bir. Nasıl ya, ben 10 ton taşıdım. 15, hatta 20 ton taşıdım. Ben 80'in üstüne geçiyordum. Nasıl şimdi geçemiyorum? Of, çok yavaş bu tır. Ford Ekme vardı bende. Hileli de. Ben onu aldım. O kadar tır içinde Ford Ekme aldım. Hoşuma gidiyor tuşa basmak. Öf, çok sıkıcı olmaya başlamadı mı size de? Ben de sıkıldım. 105 kilometre. Benim nedensiz yere araç sürmek, oyunda araç sürmek hoşuma gidiyor yani. Sizin de hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum. Ama benim gidiyor. Çok seviyorum yani. Ama şöyle bir sorun var. İki kişi olunca sıkılmıyorum. Yani Mustafa varken hiç sıkılmıyordum. Oyun oynarken hem onunla konuşuyordum hem de oyunumu oynuyordum. Oyunda saat 1:52. Far açmadan gidiyorum. İç farları açalım. Modifiye etmedim bu arada hiç bu tırı. Edebilirim de aslında da hiç para ödeyesim yok. Para veresim yok. Oyunda TL geçiyor ya. Oyun yapımcısı tam bir Türk. Ama şöyle bir şey var. İngilizce çevirilerinin hepsini arkadaşlar Google çeviriden yapmış. Yani bazıları doğru değil. Birazcık da biz basmayak ya, parmağım yoruldu. W'ye basarak. Bilgisayarı olmayanlar ve tableti olan için çok iyi yani, ucuz yani parçaları. Sadece tabletin varsa gelip yani bunu alabilirsin. Mouse, klavye, fare.
Benim iki parça var. Bir şey var arkadaşlar. İlk önce tablete takıyoruz bir taneyi. Ona da çoklandırıcıyı takıp yani USB nasıl deniyordu unuttum da. USB çoklandırıcısını alıyorsunuz. Onu ona takıyorsunuz. <laughs> Mouse'la da benim mouse'um bu arada arkadaşlar Bluetooth'lu diyorum. Şeyli, kablosuz. O yüzden çok rahatım yani, kablolu da alabilirsiniz ucuz fiyata. Ama kablosuzun da şöyle bir sıkıntısı var. Sürekli pili bitiyor. Böyle bir sıkıntısı var. Kablolu alarak daha mantıklı bir şey yaparsınız da ama şarjınız çok hızlı gidebiliyor. Eğer tabletiniz şarjı hızlı gidiyorsa kesinlikle yapmayın böyle bir şeyi. Hiç para vermeyin yani. Eğer bataryayı sıfırlarsanız yapın. Çünkü batarya eğer ki az ya hızlı gidiyorsa arkadaşlar oyundayken hızlı biter. Kötü olur. Ama bende hiç yavaş gidiyor yani. O yüzden hiçbir sıkıntım yok. 30'du ben oynamaya başlayınca 20 olmuş. Daha kaç dakika olmuş? Bir saniye bakalım. 16. dakikadayız hala. Yani 16 dakikadır %10 gitti. Yani güzel gidiyor yani, yavaş gidiyor. Her dakika bir gidiyor yani, ya da 1,5 dakikada gidiyor. Tır artık zorlanıyor, biraz gaza basayım. Benim aldığım parçalar iki şey var. Klavye ile mouse'u bağlamak için. Bir çoklandırıcı, bir de tablete takabileceğiniz bir yani şarj aleti yerine takacaksınız. Bir de eğer şarjınız hızlı bitiyorsa da yani bir şey daha alabilirsiniz. Mesela ne diyeyim size? İki tane USB kafalı bir şey alabilirsiniz. Yani hem prize takacaksınız hem de çoklandırıcıya takarsanız şarj eder tableti. Böyle daha mantıklı olur. Aynı bilgisayar gibi yaparsınız. Zaten ne kadar ediyor? 200-300 lira falan ediyor. Hepsi toplamda zaten. İkinci el alırsanız daha mantıklı yani, daha ucuza gelir. 200-300 lira tutuyor bir bilgisayar, şu anda çok pahalı zaten. Yine mantıklı oluyor. O yüzden yani bence tabletinize yani bunları alırsanız daha mantıklı oluyor.
92 ile gidiyoruz. Bu arada Mustafa size anlatmıştır kanalı neden bana verdiğine dair. İzlenmeler düştüğü için vermeye başladı yani kanalı bana verdi daha doğrusu. Eğer izlenmeler geri gelirse Mustafa da gelecek, haberiniz olsun yani izlerseniz yani arkadaşınıza falan paylaşın videoyu ya da abone olun, like atın. Yani 23.000'den ta 19.000'e kadar düştü Mustafa yani. Haberiniz vardır herhalde. Eğer eski takipçiler hala duruyorsa. Yani baya bir abone kaybettik. O yüzden Mustafa bıraktı yani kanalı. Onun da yeni kanalı Miçe Oyunda, haberiniz olsun. Büyük harfle başlıyor. O harfi de büyük. Yani öyle yazıp yani kanalını bulabilirsiniz. İki videosu var şu anda. Eğer video atmadıysa. O oradan büyümeye çalışacak. Eğer büyürse bu kanalı bana verecek galiba, bilmiyorum. Gram haberim yok. Bana verdi kanalı, dedi sen biraz büyütmeye başlat. Diyor ben video artık atıyorum, boş atıyorum diyor. Hiç izlenmiyor. Bir ton uğraşıyorum. Bu arada cidden uğraşıyor. Gidiyor video zaten 720p yapıyor. 1080p yapıyor. 60 FPS'e veriyor. Yani bayağı uğraşıyor. Videoyu düzenliyor bir de arkadaşlar üstüne. Bazı yerleri kesiliyor. Sizin haberiniz olmuyor tabi. Mustafa cidden emek veriyor yani 720p'de paylaşıyor. Yani internetini boşa harcıyor yani. Boşa uğraşıyor. Bir ton oyun aldı bu hafta. 2 tane oyun aldı video çekmek için. Yani oyun alıyor sizlere video atmak için ama işte çoğu kişi hiç abone olmuyor, like atmıyor, videoyu izlemiyor. Arkadaşınıza paylaşıp arkadaşlar Mustafa'ya destek verebilirsiniz yani 20.000 aboneye kadar. 200 abonemiz kalmış. Şu anda güncel abone durumumuz 19.800.
Kavşaktan sola dönün.
Bu arada varmak üzereyiz. 24 kilometremiz kaldı. Ya yeter hadi. Yemeyeyim ceza. Oh mis. Ya çık arkamdan. Manyak mıdır nedir ya? Ben hayatta ceza yer miyim? Hayatta para verir miyim daha? Adam niye ilerliyor? Aras Kargo. Sara. <laughs> Dünyayı taşır. <laughs> Aras Kargo'nun APK sürümü arkadaşlar. <laughs> Bu arada izlemeyi unutmayın. Cidden çoğu videolarını izleyin, zaten anlarsınız. Ya da kanala bir göz atın. Yani 30'dan fazla bazı videoları izleniyor, 30'dan fazla. Çoğu 10 izleniyor, 20 izleniyor. Yani biraz izlense videoları çok iyi olacak. Mustafa da geri gelecek. Yani çok para harcıyor cidden. Yani Steam'de hesabını herhalde görmüşsünüzdür. Şey zaten hakkında bölümünde Steam hesabı var. Gidip bakabilirsiniz yani. Yani bir ton oyun almış. İki tane hesabı var. Bir tanesinde bir ton oyun var. Diğerinde de bir ton oyun var. Bir ara hesabı çalındı, geri aldı. Yani öyle gidiyor. Benim tabletim olduğundan dolayı ben çok şey yapamıyorum yani. Bilgisayarım olsa Mustafa'dan daha çok online olurum. Ben aslında istesem online olurum kendi ana kanalımda ama istemiyorum. Mustafa yani bana bir şey vermiş, yani kanalını vermiş. Ona bari yardım edeyim dedim. Hiç kendi kanalıma video atmıyorum. Yani bir tane tek attım bugünlerde. En son bir ay önce video atmışlığım vardı. Dedim ki bari video atayım da biraz izlesinler dedim. Yani istesem online'lığımı açarım ama Mustafa'ya yardım ediyorum şu anlık. Belki açarım, açmam bilmiyorum yani, belli o değil. 7-6 ay falan online'ımı bırakmayacağım yani, yine online olacağım tekrar. Yani ana kanalıma belki geçerim. Eğer bu kanal online olduğu an kendi kanalıma geçeceğim. Lütfen arkadaşlar videoyu arkadaşlarınıza paylaşın ya da TikTok'ta paylaşın, gelip izlesinler yani. Benim de TikTok hesabım var. 1200 takipçim. Biliyorsunuzdur zaten Emir İsa 2'dekiler. 1200 takipçim var orada. Emir İsa 2 yazıp bulabilirsiniz. İlk isimlerden biri benimki. Aslında benim hesabım bir ara çalındı. BS alt Emir İsa 2. O hesabım çalındı. Yani diğer hesabıma geçtim. İlk kurulan hesaplardan biriydi Emir İsa 2. Ona geçtim. Onda da pek iyi değil yani videolar. Video atmıyorum oraya da. Hiçbir yere video atmıyorum bu aralar. Çünkü yani Mustafa'nın videolarına çalışıyorum daha çok. Yani izlenmiyor videolar. Boşa emek harcıyoruz Mustafa'yla. Aa, vurduk arabayı. Aha. Çık şuradan çık. Hayır hayır hayır.
Vurma, vurma, vurma. Vurma, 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 vurma. Neden bu araba zorlanıyor ya 11 ile, 13 ile? 15 ton taşıyorsun sadece. Bu çok kolay olması lazım bu araç için. Ne diyor? 3000 TL ekstra kazanç sağlayabilirsiniz. Tamam, hadi park edelim bir de. C. Yani imkansız ki benim oraya katmam. Ama deneyeceğim. Ben Türk oyuncuyum lan. Yaparım. Türkler her şeyi başarır arkadaşım. Hadi bakalım. Yapabiliriz. Yapabilirim. Başarabiliriz lan. Hadi lan. Başardık. Başardık. Hadi. Arkadaşlar bakalım park edebilecek miyim? İşte bu kadar be. 461 dolar kesinti çünkü lastiklerini biraz oynatmış <laughs> olabiliriz.
Hemen şurada bir videoyu bitirelim. 83.000 dolarımız var. Bir de şu mazot benzinciye bir uğrayıp bir benzin alalım. Öyle bir bitirelim. Ya da şimdi bitirelim. Ne benzin alacağım? Ne uğraşacağım şimdi? Benzin var zaten çok fazla bir şekilde. Kesinlikle vardır. Hemen şöyle bir bitirelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Belki bunun ikincisi de gelebilir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Neden hep benim istediğim olmuyor?